Kanalımıza hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bahar dizisinin yeni bölümündeki tüm detaylar videomuzda olacaktır. O nedenle videomuzu atlamadan sonuna kadar mutlaka izleyiniz. Pişman olmayacaksınız. Peki yeni bölümde bizleri neler bekliyor? Şöyle detaylara isterseniz başlayalım. Öncelikle sonunda beklediğimiz an geldi. Doktor Evren Bahar'a açılmaya başladı. Hatta Bahar da Doktor Evren'e açılacaktır. Yalnız Timur'un söyledikleri kafasını karıştırdığı için ilk başta bunu doya doya söyleyemeyecektir. Bu nedenle çekinecektir. Ama Doktor Evren Bahar'a kendisinin ona aşık olduğunu belirtince bir özgüven patlaması yaşayacaktır ve Doktor Evren'e aşık olduğunu Bahar da söyleyecektir. Ve birbirlerine aşklarını ilan ettiklerine göre artık ilişkilerinin adını koymuş olacaklardır. Yani artık sevgililerdir ama Bahar'ın bir şeyi daha vardır. Hala evlidir ve bu durumu etik bulmayacaktır. Bu nedenle tez zamanda boşanmak isteyecektir. Lakin Timur boşanmak istemeyecektir. Bahar boşanmak istememesinin sebeplerinden birinin Aziz Uras Bey'den kalan miras olduğunu bilmeyecektir. Bu nedenle hatta şüphelenmeye başlayacaktır. Neden bu kadar evli kalmak istiyor? Daha sonra avukatıyla görüştüğü zaman orada fark edecektir ki aslında Bahar'ın üzerine yüklü bir miras vardır. Bu nedenle Nevra ve Timur boşanmak istemiyordur. Bu nedenle istememesinden dolayı da Bahar daha çok boşanmak isteyecektir ve avukat tutacaktır. Yani aslında tez zamanda boşanacaklardır. Bu arada maalesef ki dizinin ikinci sezonda final yapma ihtimali var. Bu gidişle reytingleri iyi gitse de maalesef ki konunun bitmesiyle final yapacağı gözüküyor. Siz final yapmasını istiyor musunuz? Yorumlarınızı bekliyorum. Eğer ki final yapmasını istiyorsanız ve diziye destek olmak istiyorsanız yorumlar butonunda final olmasın yazıp kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilirsiniz. Bu sayede hem desteklerinizi belirtmiş olacaksınız hem de destek verenlerin sayısını göreceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.